Demedim mi bu hasret bitirir seni? Ay dolanır yalnız kalırsın. Her gün yeni baştan dağılır ufalırsın. Demedim mi yüreğim sevme? Demedim mi? Bir gün naza çeker kendini demedim mi? Görmezsen zindana döner bu şehir. Görsen umursamaz aldırmaz kafir. Demedim mi gözlerim inanma? Demedim mi? Demedim mi bu ürperten sıcaklık, bu taze güzellik kaybolur bir gün. Sonra boşu boşuna aranır dövünürsün. Demedim mi ellerim dokunma? Demedim mi? Bütün çektiklerim senin yüzünden. Gölge bile geçirmezdim bir zaman üzerinden. Ah şimdi paramparça oldum bin bir yerinden. Demedim mi gururum kırılma? Demedim mi?
Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim.